En başından anlatıyorum. Ben 6 yaşımdan 10 yaşıma kadar tecavüze uğradım. Liseli biri tarafından. Komşumuz gibi bir şeydi. Samimiydik, aile gibiydik. 13 yaşında kadın gibi hissettiğimi tamamen anladım. Fake kadın hesapları kullanmaya başladım. Sürekli kadın hesapları kullanıyordum. Sonra o kadın hesapları için bir de aile hesabı açıyordum. Kuzenleri, kardeşi, abisi, hep aynı soyadıyla. İnsanların resimlerini çalıp bir yeni profil oluşturuyordum. Facebook'ta yapıyordum bunları. Bu şekilde kendi kadın hayatımı yaratmış gibiydim bir nevi sanalda. Öyle bir hayal dünyasında yaşıyordum. Bunu yıllarca sürdürdüm. Artık kadın gibi hissettiğime tamamen emindim. Çünkü kadın olarak sosyalleşmek beni çok mutlu ediyordu. Erkeklerle flörtleşiyordum. Sevgililerim oluyordu, sanal sevgililerim. Ses atarken ses değiştirme programı kullanıyordum. Tabletim vardı, telefonum vardı, oradan yapıyordum. Bir bazen bilgisayarım oluyordu. Bozmasam tabii. Bu yıllarca sürdü. Sonrasında hormon alınarak kadın olunabildiğini öğrendim. Kadın hormonu alarak vücudun yavaş yavaş kadınsılaştığını öğrendim. O süreçte ailem benim hislerimi öğrendi. Benim perdeyle, şu perdeye benzer bir perdeyle gelinlik giymiş gibi bir resim çekmiştim ben arkadaşlar kamera karşısında. Çıplağım böyle, tamamen önümde gelinlik gibi bir şey var. Perdeyle gelinlik yapmışım. Ailem bunu gördü ve her şeyi anladılar tabii ki. Sonra beni doktora götürdüler. Zorla ilaç falan içirmeye çalıştılar, hislerimi engellemek için. Ben de o zamanlar çok bilgisiz ve cahildim. Sonra evden ayrılmak zorunda kaldım. Çünkü öz abim, biyolojik abim kendimi öldürmemi istedi. Bana son mesajı bizim için öl. Tamamen buydu. Sonrasında beni engelledi. Ablam da biz seni bir şekilde gizlemeye çalışıyoruz. İnsanlara başka bir yere gittiğini falan söylüyoruz. Sen artık bizim için yoksun. Kendi yolunu çizdin gibi bir cümle kurdu. Sonra o da beni engelledi. Annem de sen zaten doktor doktor doktora götürmeye çalışıyoruz sürekli. Tedavi edeceğini düşünüyordu. Hormon kullanmaya başladım 17 yaşında. Erkektim o zamanlar. Hormon kullanmaya başladım. Sonra evsizdim. Ailem yanımda olmadığı için bir seneye yakın sokakta yaşadım. O sürecin yarısında eskortluk yaptım.
Eskortluk yaptığım süreçte gittiğim müşterilerin evinde kalıyordum. Adamın evine gidiyordum mesela. Girer girmez duşunu kullanabilir miyim? Evet diyordu. Tabii onun da canına minnet. Giriyordum, duşumu yapıyordum. Aynı zamanda evdeki ihtiyaçlarımı gideriyordum o şekilde. Adamın yanında yemek falan yiyordum belki. Öyle hayatta kalıyordum bir nevi. Öyle temizleniyordum. Isıcak bir yuvada uyuyordum. O da ara sıra oluyordu. Her zaman olmuyor. Çünkü o zamanlar oğlan görünümündeyim. Kadın gibi değilim tam olarak. Yeni başladığım için hormonlara. Dediğim gibi eskortluk yapıyordum. Sonrasında sonraki gün mesela çıkıyordum ya da bazıları saatlik falan istiyordu. Kalıyordum, çıkıyordum, gidiyordum. Yine kazandığım paraları biriktirmeye çalışıyordum. Ev tutabilmek için. Ev tutmak çok önemli. Ev tutmazsan ne müşteri alabiliyorsun, ne bir yere kolay kolay gidebiliyorsun. Herkesin evi olmuyor, yeri olmuyor ya da herkesin otele gidecek parası olmuyor ya da kimliğinde erkek olduğun için, gerçi bazılarının işine geliyordu bu çünkü çoğu evli oluyordu. Kimliğinde erkek olduğun için seninle aynı otele gitmek falan istemiyorlardı, anladın mı? Olay belli olmasın diye. Çünkü belli oluyor az çok. Ya da şey diyorlardı işte, bu benim amcaoğlu, birlikte tatile geldik falan filan, otel resepsiyonları. Bilirsin insanlar çok düşünüyor bunları. Öyle oluyordu. İlk 18 yaşıma girdiğimde, ki bunları yaparken reşit değildim, 17 yaşındaydım. 18 yaşıma girdiğimde ilk kez otele girmiştim. İlk kez miydi değil miydi hatırlamıyorum. Gece yarısı 12'yi beklemiştik adamla birlikte. Gece yarısı 12 olduğunda yaşım 18 oldu ve otele girdik. O gün berbattı. Adam sapık çıktı. Biber gazı kullanmıştım. İlk biber gazını da o zaman kullandım. Başka bir şehirdeydim. Ankara mı İstanbul mu hatırlamıyorum. Evsiz kaldım. Evsiz kaldığım süreçte kış gelmeye başlamıştı. Olayları çok çarpık anlatıyorum. Kusura bakmayın çünkü sürekli anlattığım için artık nereden başlayacağımı bilmiyorum. Çok fazla dağınık. Evsiz kaldığım süreçte çok üşüyordum, beslenemiyordum, ihtiyaçlarımı gideremiyordum. Hormon alıyordum bir yandan, onlara para vermeye çalışıyordum. Eğer hormon almazsam, kadın gibi olamazsam ergenlik yüzünden, erkek ergenliği yüzünden gittikçe daha da erkeğe benzeyecektim ve istediğim gibi olamayacaktım. Bu yüzden hormon almam şarttı yani arkadaşlar. Evsiz kaldığım zamanlarda dışarıda herhalde bir yılın 6 ayını herhalde dışarıda geçirmişimdir. Sokakta, işte merdiven altlarında, sitelerin bahçelerinde, parklarda, metroda, metrobüste, otobüslerde uyuyordum. Veya klimaların yanında, klimaların yanı bilirsiniz, klimaların motoru, dışarıdaki motoru sıcak hava yayıyor ya, o senin çok hoşuna gidiyor, ısınıyorsun o esnada. Mahalle aralarında yürürken keşfetmiştim bunu da.
Yürüyüp güvenli bir yer ararken yani. Güvenden ziyade sıcak bir yer ararken. Ve hareket etmediğin zaman çok üşüyorsun. Yürüyüp hareket etmen lazım sürekli. Yerinde durduğunda daha çok üşüyorsun ve bu yüzden sürekli yürümen, hareket etmen gerekiyor. O sırada da uyuyamıyorsun. Ya da gideceksin metroya, metrobüse. Beylikdüzü son duraktan Söğütlü Çeşme'ye kadar git gel, git gel. Uyuyana sabaha kadar bunu yapman gerekiyordu. Son durağa gelince tekrar basman gerekiyor. Yoksa seni almıyorlar. Orada sıfırlanıyor. Benim gibi evsizler falan vardı birkaç tane otobüste. Bir de köpekler oluyordu. O zamanlar müşteri bulamadığımda dışarıda kalıyordum. Müşteri bulduğumda da onun evinde kalıyordum. Ya da otele falan, pansiyon öyle o tarz oluyordu. Tecavüz edildim, dayak yedim. Parasını vermeyen oldu. Onlar çok kötü şeylere sebep oldu. Tecrübesizliğimden biraz da, salaklığımdan. Bir senenin sonunda bir adamla tanıştım. O benim hayatımı kurtardı. Beni bu ortamdan kurtardı. O zamanlar yeni yeni ev tutmuştum para biriktirip. Benim hayatımı kurtardı. Bir daha eskortluk yapmam gerekmedi. Aile gibi olduk. O zamandan beri kendimi eve kapatıyorum. Yaklaşık 4 senedir hormon alıp kendimi eve kapattım. Okula gidemedim. Herhangi bir işte çalışamadım. Çünkü ne kadına benziyorum ne erkeğe benziyorum. Ve bu olanlar tamamen beni işe almadıkları için oldu arkadaşlar. Ve reşit olmadığım için tabii ki. Bir işe başvuruya gidiyorum mesela, hormon alıyorum ya. Adam bana diyor ki sen kız mısın erkek misin? Ve da bir bahane bulup seni işe almıyor. Çünkü düzgün bir tipe benzemiyordum. Ne kadına benziyorum ne erkeğe benziyorum. Bir boka benzemiyorum. İnsanlar da beni garipsiyor ve iş vermiyor. Bu yüzden orospuluk yapmak zorunda kaldım. İnsanlar bunu keyfi sanabiliyor bazı insanlar. Ama tamamen bununla ilgili. Başka bir sebepten değil. Keyfi olamaz. Çünkü iğrenç iğrenç insanların, yaşlıların, evli insanların altına yatıyorsun. Hastalıklı mı değil mi bilmiyorsun. Hasta mı? Bir sürü şey oluyor böyle. Çok hastalık kaptığım oldu. Yani grip tarzı, ateş tarzı. En sonunda bir kere hastalık kapmıştım hatırlıyorum. Niye direkt sonuçtan sonra bunu söyleyeyim bilmiyorum da neyse. Hastalık kapmıştım. Hastalıktan kastım çok feci bir soğuk algınlığı, nezle mi denir artık bilmiyorum. O süreçte kıştı. Bir tane çocukla tanıştım. Yaşlı bir adam daha doğrusu ama çocuk gibi görüntüsü var. İşte o beni evine aldı. Ev arkadaşları falan vardı. Onunla kaldım bir iki hafta boyunca onunla kaldım. O süreçte bana baktı, kendi odasını verdi. Kesinlikle iyi niyetli biriydi. Normalde bu tarz olaylarda ya tecavüz edilirsin ya seninle cinsel birliktelik için destek oluyordur biliyorum. Ama öyle biri değildi.
Sağ olsun 2 hafta bana baktı, besledi, karnımı doyurdu. Karşılıksız bir şekilde. Bana kıyafetler falan verdi. Kendi kıyafetlerinden verdi. Ben de onun gibi görünüyordum bir tık dışarıdan, uzaktan yani. Aynı boyda kilodaydık. Onun kıyafetlerini giydim. O zamanlar erkek olarak çıkıyordum dışarıya arkadaşlar. Kadın olarak çıkmıyordum. Zaten pek kadın kıyafetleri falan giymiyordum. Çünkü tamamen kadın gibi görünmediğim için kadın kıyafetleri giyince garip görünüyordu. Bu yüzden daha çok erkek kıyafetleri giyiyordum. Unisex giyiniyordum kısaca. Dışarıda dikkat çekmek sıkıntı olur çünkü. Ben de dikkat çekmeme konusunda çok tecrübeliydim. Zaten sosyalleşmiyordum hiç. Sadece işime bakıyordum. Para biriktirmeye bakıyordum. Başımı derde sokmamaya bakıyordum. Böyle geçti işte arkadaşlar hayatım. Yani o 1,5-1 senelik süreçte tam olarak ne kadar sürdü hatırlamıyorum ama uzun bir süreçti. Daha çok ayrıntısı var. Bir sürü ayrıntısı var. Nereden anlatsam bilmiyorum. O kadar uzun ki yani aksiyonsuz bir ayım olmamıştır. Yani öyle söyleyeyim. Ya tecavüz ya hırsızlık ya dayak ya işte parasızlık, açlık, soğuktan neredeyse ölecek olmak. Bir kere ev tutmuştum mesela. Başka bir şehirde, Van'da. Biliyorum çok fazla karmaşık ve komplike olduğu için yalan söylediğimi düşünenler, o kurgu olduğunu düşünenler olacak. Ama kesinlikle değil. Van'da farklı farklı şehirlere gidiyordum. Belki daha iyi iş bulurum oralarda. Belki daha çok müşteri bulurum, daha çok talep olur kafasıyla. Bir yandan da otobüs yolculuğu yaparken uyuduğum için uyurken dinleniyordum arkadaşlar. Yatacak bir yerim olmadığı için otobüslerde uyumak hem sıcak oluyordu hem güvenli oluyordu. Hem de rahat uyuyabiliyordum. O yüzden otobüs yolculuklarını çok seviyordum. Başka şehirlere gidiyordum. Bir yandan müşteriler için gidiyordum. Adam başka şehirden çağırıyordu mesela, örnek veriyorum. Neyse işte Van'a gitmiştim. Orada bir tane evli adam aracılığıyla müşterim de o benim. Tamam mı, ev tutmama yardım etti adam. O şey oldu bana, kefil oldu. Onun sayesinde ev tuttum. Bir evde kaldım. Buz gibi ama. TOKİ evlerinden biriydi. 5. kat mı ne bilmiyorum. Asansör de yoktu. Sürekli çık gel çık gel çok zor oluyordu. Neyse işte bu sorun değildi tabii ki. O eve yerleştim. Ama oralarda pek müşteri bulunmuyordu. Çok zordu. Sadece tırcılar falan oluyordu. Müşteri bulamadığım için bir ayın sonunda artık cebimde para kalmamıştı. Çok zor besleniyordum. Mesela makarna yiyordum. Sabahları da margarin var BİM'de. Adını hatırlamıyorum. Selemine margarin, bir de reçel, ekmek falan. Bazen de yumurta falan yiyordum. Evde hiç eşyam yoktu. Ev eşyasızdı. Kendim eşya almıştım zar zor. Küçük bir halı almıştım. Kilim incecik. Bir de yatak bulmuştu adam bana sağ olsun. O evli adam.
Zaten o adam kendi çıkarları için benimle konuşuyordu arkadaşlar. Hani yakınımda yaşasın, onunla istediğim zaman sevişeyim, metresim olsun kafasıyla, benim oğlanım olsun kafasıyla bana destek olmuştu. İyi niyeti var mıydı bilmiyorum. İyi niyeti de faydası oldu sonuçta bana. Bir süre de olsa sıcak bir yuvam olmuştu. O evimin fotoğrafları falan duruyor. Hepsini göstereceğim. Bu videonun arkasına ekleyeceğim. YouTube'a yükleyeceğim bu videoyu. O odada bir tane yatak vardı. Yerde bir tane halı gibi bir şey vardı ince. Bir tane de büyük eski bir dolap vardı. Oraya eşyalarımı falan koyuyordum. Kaloriferler merkezi sistemdi. Kömür parası vermen gerekiyordu. Kömür parası kiradan 2 kat fazlaydı. 2 kat ya da 3 kat hatırlamıyorum. Kömür parası çok zorluyordu beni. Onun için para yetiştirmem gerekiyordu. Her ay 600-700 lira biriktirmem gerekiyordu. Müşterilerdense saatlik 100 lira, gecelik 200 lira falan alıyordum o zamanlar öyleydim. O zaman işte kendimce uydurduğum bir fiyat. Fazla müşteri bulunmuyordu. Ya da bazıları sadece ucuz şeylerden istiyorlardı. Ne bileyim sadece ağzına al falan. 50 lira vereyim falan. İşte o tarz. Bazıları mesela ben çok salak ve saf bir şeydim. Adam parasını bırakıyor oraya, tamam mı? Bir kere o başıma geldi bu. Parasını şeyin üstüne bırakmış, çekmecenin üstüne. Çekmecede vardı bir tane plastikler olur ya. Oraya bırakmıştım. Giderken gizlice almış, geri almış parayı. Her şey yolunda gitmişti bir de yani ona rağmen. Giderken gizlice parayı almış gitmiş. Ben de geliyorum parayı arıyorum. Saatlerce aradım bulamadım. O para çok işime yarayacaktı kirayı ödemek için. O zamanlar işte evden ayrılmak zorunda kalmıştım. Bir de üstüne oradaki eskortlar beni tehdit etmişti. Hem de LGBT şeyindeki eskortlar. Sen bizim bölgemizde çalışıyorsun, müşterilerimizi kaçırıyorsun, seni bulacağız, mahvedeceğiz falan diye beni tehdit etmişler arkadaşlar. O tehdit ve kirayı ödeyemememin üzerine evdeki özel eşyalarımı işte kendi kişisel eşyalarımı çantama attım. Onun dışındaki tüm eşyalarımı bırakıp kaçtım oradan mecburen. Başka yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bana kefil olan adamın başına kaldı. Artık ne oldu bilmiyorum. Yine İstanbul'a döndüm. Sonra yine evsiz olarak yaşamaya başladım. Oradan oraya, oradan oraya. Başıma çok kötü şeyler geldi ama iyi insanlara da denk geldim. Bir keresinde 4 gün uyuyamamıştım. 4 gün boyunca müşteri de bulamamıştım. Bulmuşsam da saatlik bulmuşumdur. Uyuyamamıştım yani. Gecemi ya internet kafelerde geçiriyordum ya metroda uyuyarak, uyumaya çalışarak, metrobüste daha doğrusu, pardon metro değil, metrolar kapanıyor 12'de.
Uyuyamadım bir türlü arkadaşlar 4 gün ve çok soğuktu hava. Metroda bir gün bayılmışım. Uykusuzluktan mı artık neyden mi bilmiyorum, bilincimi kaybetmişim. Güvenlik beni o şeyler olur ya hani sandalye mi ne işte o metro bekleme salonlarında oraya bırakmış. Bir an ayıldım, insanlar bakıyor birkaç kişi. Bir de güvenlik bakıyor. Kusura bakmayın falan dedim. Kalktım, yürümeye çalıştım. Kendimi toparlamaya çalıştım. Bir tane adam vardı. Böyle ayda yılda bir işte bana gel bende yat yemek ye falan diyordu. Kesinlikle bir karşılık beklemiyordu o da, sapık biri değildi, iyi biriydi sağ olsun. Onun yanında gittim kaldım bir gün. Herhalde o gün 15-16 saat uyumuşumdur. Bir de açlıktan ölüyordum neredeyse. Adam benim için bir şeyler getirmişti. Kahvaltılık bir şeyler yemiştik. Sağ olsun. Akşam da tavuk haşlama yemiştik, hiç unutmam. Gerçek bir ev aile hissiyatı uyandırmıştı ben de o gün. Babam gibiydi. Babamı hiç görmedim, tanımıyorum. O konu biraz farklı. Neyse işte daha çok anlatacağım şey var. Anlat anlat bitmez yani ama en zorlarından birini daha anlatayım. Ev tutacaktım. Ev için parayı yeterince biriktirmiştim. Esenyurt'ta kirası 700 lira olan eşyalı bir ev bulmuştum. Yıl 2018 falan. O gün gittim eve tutmaya. Gidemedim daha doğrusu. Giderken çok karmaşık bir yerdeydi. Ben ta Fatih taraflarındaydım. Ev ta Esenyurt'ta. Oraları bilmiyorum pek. Bir tane adam vardı sürekli, tamam mı? Bana Hornet'ten LGBT uygulaması Hornet. Oradan bana sürekli yavşıyordu bu adam. Gel buluşalım falan, takılalım, ne bileyim. İyi davranmaya çalışıyordu böyle. Ben de sürekli reddediyordum bunu çünkü ben eskorttum. Keyfi bir şey yapamazdım yani. O zamanlar bunun için zamanım yoktu. Adam en sonunda seni gideceğin yere bırakırım dedi. Benim de işime gelirdi bu. Çünkü oraları bilmiyorum. Adamın arabasına bindim. Adam beni Esenyurt'un alt tarafları Beylikdüzü mü oluyor, Atatürk Havalimanı mı oluyor ne hatırlamıyorum. Atatürk Havalimanı civarlarında oralara kadar sürdü. Sonra ıssız bir yere getirdi. Akşam olmadan bir saat önce falandı. Hava bulutluydu. Kimse yoktu dışarıda neredeyse. Issız bir yere getirdi adam. Otopark gibi bir yere, böyle kimse yok. Açık alan ama. Oraya getirdi. Orada bir anda arabayı durdurdu. Niye burada durduk dedik. Çok iyi davranıyordu, tamam mı? Birden böyle kaba davranmaya başladı. Yüzüme tokat attı. Bir şeyler söyledi böyle. O an şok içindeydim. Adam doğrusunu tahmin etmişsinizdir zaten. Bana tecavüz etti arabada.
Yaklaşık işte yarım saat sonra falan biraz arabayı sürdü. Sonra yol kenarında bir yere bıraktı. Akşam olmuştu. Yağmur başladı sonra. Adamın plakasını ezberlemeye çalıştım. Ezberleyemedim. Z harfi vardı, bir tek onu hatırlıyorum. O gün evi tutacaktım. Çok mutluydum. Çok heyecanlıydım. Ağlayarak yürüdüm. Yarım saat, bir saat falan. Polise gideyim dedim. Polise gitsem ne yapabilirim? Erkeğim sonuçta yani. Polis ne yapabilir? Reşit bir erkeğim. Beni takmazdı yani. Onu biliyordum. Umursamazdı. Çünkü polisler bana hiç iyi davranmadı bu süreçte. Başım polislerle yanmıştı çünkü daha önce. O gün birkaç saat yürüdüm öyle sokaklarda falan. Biraz kendimi toparladım. Gittim evi tutmaya. Evi tutmak için 700 lira kira, 700 lira depozito vermem gerekiyordu ama depozito verecek param yoktu. Depozitonun ne olduğunu bilmiyordum çünkü yeni ilk defa ev tutacaktım. Yok, ikinci defa ev tutacaktım. Van'daki dışında bu. İşte evi tutacakken depozito veremediğim için kadın evi veremeyeceğini söyledi. Kadının oğlu daha doğrusu. Tam ben mahalleden çıkacağım zaman kadın beni aradı. Benim için üzüldüğünü söyledi ve geri dönmemi istedi. Depozito olmadan beni kira eve aldı. Sağ olsun. Depozitoyu sonra verirsin dedi. İşte o zaman sıcak bir yuvam oldu. Güvenli bir alanım oldu. Kadın da çok iyi biriydi. Bana yemek getiriyordu bazen. Çok düzgün bir kadındı. Bir dakika. Kimse duymasın. Komşular geliyor. İşte o zamanlar yavaş yavaş hayatım güvenceye almaya başladım. Sonuçta İstanbul'da bir evim oluyor. Daha kolay müşteri gelir gider falan. Daha çok iş yaparım kafasıyla. Biraz huzura ermiştim. Çok mutluydum. İnanılmaz mutluydum. Her şeye rağmen o kadar mutluydum ki. Sonuçta en azından istediğime kavuşuyordum yavaş yavaş. Kimseye ihtiyacım olmadan hayatta kalıyordum. İşte o zamanlar hayatımı kurtaran kişiyle tanıştım. O beni bu kötü ortamlardan kurtardı. Aile olduk. Bu kadar sanırım. Yani daha çok var da. Habire sonuna denk getiriyorum hikayenin. Taksici nasıl? Taksici değil. Taksici değil arkadaşlar. İnternetten tanıştığım bir adam seni gideceğin yere bırakırım demişti. O adam yaptı bunu. Daha önce daha başka zamanlarda tecavüze uğramıştım. Mesela hepsini hatırlıyorum neredeyse. Mesela bir kere de adamın evine gittim. O da dedi ki şöyle şu ama müşteri olarak değil. Adam şey dedi. Adama anlatıyordum böyle mesela. Çok yorgunum, günlerdir uyuyamadım. Neden uyuyamadın diyor. Ben diyorum ki evim yok, o yüzden evsizim diyordum. İnsanlara evsizim dediğimde insanlar dalga geçiyordu benimle. Ne evsiz, dalga mı geçiyorsun, öyle bir şey yok, yalan uydurma falan diyorlardı. İşte adamın evine gittim. Bodrum kattaydı. Fatih miydi, Zeytinburnu muydu hatırlamıyorum. Öyle bir semtteydi. Bodrum kattaki evine gittim. İşte duş almış mıydım, almamış mıydım hatırlamıyorum. O gün adam İşte yaptı yapacağını. Tıpkı film dizilerdeki gibi, Türk dizilerindeki gibi olur ya. Tıpkı öyle. Yaptı yapacağını, sonra hiçbir şey demeden gittim. Ne desem de dinlemiyordu zaten. Konuşmuyordu hiç. Hiç konuşmadan yaptı. Gittim oradan yine ağlayarak yürüyorum ve yine yağmur yağıyor. Nedense ne zaman tecavüz edilsem yağmur yağıyor. Sanki bilerek oluyor. Dışarıda ıslandım, ıslanarak tecavüz edilmiş bir şekilde yürüyorum. Evsizim, ne yapacağımı bilmiyorum. Sonrasında ne oldu hatırlamıyorum, hiç hatırlamıyorum. Başka bir hikayemi daha anlatayım. Müşteri olarak birinin evine gitmiştim. Evli bir adam. Daha dün anlatmıştım sanırım bunu. Hiç param yoktu. Simit alacak param bile yoktu. 50 kuruş falan var cebimde. Adamın evine gittim. Adamla her şeyi yaptık. Adam bana yabancı bir para uzattı. O yabancı para da hiçbir değeri yokmuş. Gittim şeye verdim işte. Bunun hiçbir değeri yok. Bunu kim sana verdi falan dedi. Adamın evini de bulamadım. Öyle kaldım ortada aç aç. Ne param var ne bir şeyim. Berbat şeyler geldi işte arkadaşlar başıma. En çok başımı yakan şey tecavüzü falan da geçtim artık. Açlık ve soğuk. Beni en çok açlık ve soğuk zorladı. Özellikle soğuk. O kadar çok üşüdüm ki en büyük fobim üşümek. Hayattaki en büyük fobim üşümek. Ne zaman üşüsem korkuyorum. Böyle yani çok fazla var ama şu an iyiyim. Sakın kötü hissettiğimi düşünmeyin. Aklıma... Neyse işte arkadaşlar, eski bir orospunun ve evsizin ve erkeğin mi desem, translı mı desem, hayatını, geçmişini falan duydunuz işte. Daha çok fazla anlatacağım şey var ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. İnsanlara anlatmaya alışık değilim çünkü. Psikolojik desteğe ihtiyacım yok yani. Beni en çok şey bazen kabuslarıma giriyor. Çocukken yaşadığım olaylar, 4 senelik tecavüz olayı. Neden bilmiyorum ama yani eskiden böyle görünmüyordum. Bu tamamen benim yarattığım bir kişilik. Yani kadın görünümü, ondan bahsediyorum. Kişiliğim böyle <laughs> görünmüyor yani. Hiç sevmem böyle kadın kıyafetlerini. Fazla seksi kadın kıyafetlerini demek istedim. Sanki böyle bende bir şey var ve sapık erkekleri çekiyorum gibi bir şey var bende arkadaşlar. Hayatım boyunca hep sapıklar, tecavüzcüler, tacizciler beni buluyor. Nedense hep onları çekiyorum böyle. Erkekken bile çekiyordum. Küçücük bir çocukken nasıl çekebiliyordum onları bilmiyorum ama o yaşımda bile başıma geldiyse üzerimde bir lanet var galiba. O yaşımda 4 sene boyunca sürmüş bu. Ben seksin ne olduğunu bilmeden normal bir karı koca gibi sevişiyordum o adamla bildiğini ve hiçbir karşılık vermiyordum. Ne olduğunu bilmiyordum sadece. Oyun karşılığında PlayStation'ı vardı çocuğun, tamam mı? Liseliydi.
Sana bunu oynatırım ama önce bunu ağzına al. Her anını hatırlıyorum neredeyse. O PlayStation oynama bahanesiyle işte beni kandırıyordu. Ben de istediklerini yapıyordum. Ne olduğunu bilmiyordum, tamam mı? O şeyi ağzına alınca ne olduğunu bilmiyordum. O şeyden beyaz bir şey çıkınca onun da ne olduğunu bilmiyordum. O beyaz şey çıktıktan sonra durduğu zaman neden durduğunu da bilmiyordum. O kaygan beyaz şey pantolonuma bulaştığında neden zor geçiyordu, neden zor temizleniyordu onu da bilmiyorum. Hiçbirini bilmiyordum. Hepsini yıllar sonra öğrendim. Yıllar sonra tecavüz edildiğimi öğrendim. Ailem de bilmiyordu bunu. Daha fazla anlatmayayım çünkü çok tehlikeli konular. Böyle işte. Ailem yok. Ailem benimle konuşmadı, beni desteklemedi ve işte evsiz kaldım. Daha kötüsü olamaz zaten bundan. Neyse arkadaşlar. Belki çocukken yaşadığım o olay yüzünden kadın olmuşumdur. O yüzden kadın gibi hissetmişimdir. Sonuçta bir erkekle sevişiyorsun ve kadın olarak, kadın konumunda. Belki o yüzden böyle olmuşumdur. Şu iğrenç kıyafeti çıkarmam lazım artık. Çok kötü. Bu kadar yeterli.